Enflasyon rakamlarıyla başlayalım dilerseniz. İstanbul enflasyonunda bir miktar yükseliş var. Pazartesi de Türkiye genel enflasyonu açıklanacak TÜİK tarafından. Nasıl bir veri bekliyoruz?
Ee, üç nokta iki İstanbul enflasyonu aslında e, beklentiyle, TÜİK verisi için beklentiyle tutarlı gibi görünse de e, durum bu şekilde değil. E, işte İstanbul Ticaret Odası ağırlıkları yayınlıyor. Biz bu ağırlıkları TÜİK'in kullandığı ağırlıklara döndürerek baktığımız zaman yüzde dört nokta bir civarında bir e, enflasyona denk geldiğini görüyoruz bunun pazartesi günü açıklanacak olan e, enflasyon için. Yani piyasa beklentileri üç nokta iki iken ondan sanki bir çıt daha yukarıda açıklanır e, gibi bir durum var. E, tabii TÜİK'in kendi içinde yaptığı bazı hesaplamaları görmediğimizden dolayı her şey çıkabilir burada.
Hı hı.
En çok gördüğümüz e, giyim ve ayakkabı tarafı. Yani aylık olarak yüzde on üç nokta altı e, yükselmiş. Onun dışında konut grubu yüzde altı nokta yedi e, yukarıda. Bu taraflarda e, biraz fiyat artışları hızlı gidiyor gibi görünüyor.
Evet, pazartesi günü itibariyle beklentilerin üzerinde bir enflasyonla karşılaşma olasılığımız yüksek mi görüyorsunuz?
Yani e, ağırlıklara göre hesap ettiğimiz zaman sanki beklentilerden bir miktar daha yukarıda gelebilir gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir miktar daha yukarıda geldiği takdirde beklentilerden e, büyük ihtimalle işte Mayıs ayındaki enflasyon raporu toplantısında yirmi iki Mayıs'ta olması lazım e, T C M B'nin.
Hı hı. Hı hı.
Orada belki yılın enflasyonu için e, tahminlerinde bir yukarı yönde revizyon yapılabilir. Çünkü artık yüzde yirmi dört orta noktanın tutturulabilmesi e, ihtimali oldukça azalıyor gibi e, duruyor.
Hı hı.
Ondan dolayı bu tarafa da e, dikkat ediyor olmamız lazım. Oraya giden yolda da belki faiz tarafında bazı ayarlamaları, e, yukarı yönde ayarlamaları e, görebiliriz. Yüksek enflasyon daha yüksek faizi mecbur edecektir. Tahvil faizlerinde bir yükseliş e, e, trendi var. Bunun devamını görebiliriz eğer enflasyon beklentiden daha yüksek çıkar ise.
Evet, Mayıs'ta toplantısı yok Merkez Bankası'nın. Haziran ya da Temmuz ayı itibariyle yeniden faiz indirim döngüsüne başlayabilir mi ya da başlayabilir yönünde de iyimser bir beklenti de vardı piyasa tarafında. Ama gelen bu enflasyon verisi sonrası bu beklenti de biraz zayıflıyor mu?
Zayıflıyor yani e, Haziran'da, yani ben beklemiyorum. E, herhalde piyasa katılımcıları da bundan sonra Haziran için e, bir indirimi öngörmeyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bilakis e, Mayıs'ta her ne kadar toplantı olmasa bile, yani bu enflasyon raporu toplantısı dışında bir faiz kararıyla topl- ilgili toplantı olmasa bile e, gördüğümüz kadarıyla yabancı portföy yatırımcısı e, hızlı çıkış sürecini devam ettiriyor. Yani haftada iki milyar, hatta iki milyar doların da üstünde olduğu haftalar oluyor.
Hı hı.
Çıkış var orada. İkincisi, yerli bireysel yatırımcı tasarruf sahibi ve yerli kurumsal tasarruf sahibi e, Türk lirasında parasını tutmaya pek ikna olmuyor gibi de görünüyor.
Hı hı.
E, bu da bize şunu getiriyor. Onları ikna edebilmek için demek ki kırk altıdan kırk dokuza yükseltilmiş olan, e, bu faiz, yani de facto olarak her ne kadar kırk altı, e, haftalık, e, politika faizi olsa bile şu anda ağırlıklı ortalamaya baktığımız zaman kırk dokuza yakın seviye. Çünkü günlükten neredeyse tamamına yakını fonlamanın veriliyor. kırk dokuza geliyor. Bu yetmiyor. Bu yetmiyor ki, e, hala çıkış var Türk lirası, e, işte mevduatlardan ve dövize, e, kayış var. Gerek bankalardaki döviz olsun, gerek altın veya, e, işte, e, yastık altı döviz olsun. Bu taraflara kayış olduğunu, e, görebiliyoruz. Bu faiz kesmediğinden dolayı belki Mayıs'ta olağanüstü bir, e, toplantı ya da, e, geç likidite penceresinin kullanılması gibi bir aksiyonun alınma gereği de olabilir.
Peki borsa açısından baktığımızda aslında hem yurt içi hem de yurt dışı gelişmelerle birlikte satış baskısının devam ettiğini görüyoruz Borsa İstanbul tarafında. Özellikle de geçtiğimiz haftalarda dışarıda yaşanan gelişmelerden biraz daha sınırlı etkilenmişti aslında Borsa İstanbul. Daha güçlü bir şey göstermiş, direnç göstermişti diyebiliriz aslında. Ama bu hafta itibariyle bakıyoruz. Biraz daha Trump'ın özellikle tarife savaşlarında geri adım atacağına yönelik e, sinyaller küresel piyasalarda biraz daha risk iştahını artırdığını, sınırlı olarak artırdığını görüyoruz. Ama Borsa İstanbul'da satış baskısı devam ediyor. Bilanço sezonunun etkisi midir bunlar? Çünkü bilançolar beklentilerimizden bir miktar ayrışıyor şirketler bazında ama genel olarak baktığımızda hem zayıflayan talebin hem de faiz finansmana erişim sıkıntılarının bilançolara da yansımaya başladığını görüyoruz. Borsa tarafında gördüğümüz satış baskısı biraz da bunun yansıması mı?
Ben bu şekilde düşünmüyorum. Yani dördüncü çeyrek mali tabloları çok çok zayıftı mesela. Ama birinci çeyrek mali tabloları beklentilere kıyasla baktığımız zaman hani bir iki düzeltme yapmak gerekiyor. Ertelenmiş vergi, e, gideri vesaire oluyor. E, karları olumsuz gibi gösteren ama aslında baktığımız zaman FAVÖK tarafı, yani operasyonel karlar, e, tarafında ben büyük bir komplikasyon görmüyorum. E, ondan dolayı hani, e, şirket karları baskılayıcı unsur değil burada, bence faiz baskılayıcı unsur. Özellikle de uzun vadeli on yıllık tahvilin faizindeki yüzde otuz beşlere gidiş, e, baskılayıcı unsur olarak görüyorum. Mart'ın ilk yarısında yüzde yirmi yedilerdeydi bu. yüzde otuz beşe çıkması sadece hani borsanın alternatifi faizdir. Faiz orada dururken niye ben borsada durayım değil. Bunun tabii ki etkisi var. Ee, yüksek faizin cazibesine kapılıp borsada değil de diğer enstrümanlarda kalmak isteyen pek çok yatırımcı vardır. Ama bizim şirket değerlemelerini yaparken kullandığımız risksiz faiz oranı on yıllık tahvili baz alıyor. Yani sermaye maliyetleri arttığı için doğal olarak şirketlerin hedef değerleri aşağı çekiliyor. Son günlerde görüyoruz. Uluslararası işte yatırım bankaları, aracı kurumlar sürekli olarak bankalarla ilgili hedef değer revizyonu yapıyorlar aşağı yönde.
Aynısını sanayi tarafı için de önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu sanayi şirketleri mali tablo açıkladıkça analistler kar tahminlerini ve değerlemelerini aşağı revize edecekler. Bizim için en büyük komplikasyon budur. Yükselen uzun vadeli tahvil faizleridir.
Evet, faizlerle ilgili ama öngörülere baktığımızda da siz de altını çizdiniz. Yani yakın vadeli bir indirim beklentisi yok şu anda piyasada. Hatta enflasyon e, ve işte çıkışlar nedeniyle bir miktar artabileceğine yönelik bile bir, bir, bir beklenti var. Böyle bir ortamda Borsa İstanbul'a dair e, ikinci yarı için beklentiler revize mi ediliyor? Nasıl bir beklentiniz var?
Ee, enflasyonun altında kalmaya devam edecek. Enflasyonun altında kalmasının da ötesinde hani para piyasası fonu gibi alternatif e, getiri araçlarının altında kalmaya devam edecek bence borsa getirisi yılın ikinci yarısında da.
Hı hı.
Ondan dolayı yani süper seçici bir şekilde gerçekten temaya uygun bir şekilde bulduğun bir iki hisse, bir iki sektör dışında e, çok da fazla borsada para kazanılabilecek yer olmadığını görebiliyorum. Büyük büyük bir momentum e, kaybı var. Doğal olarak yani para piyasası fonlarında ya da işte kısa vadeli serbest e, fonlarda e, ya da arbitraj fonlarında aylık olarak yüzde üç buçuklar civarında bir getiriyi zaten alabiliyorken niye ana parayı riske atasın ki? Bundan dolayı yani alternatif araçlara biraz daha sabit getirili taraflarda e, kalarak bu dönemi geçişmek, geçiştirmekte fayda var. Ne zaman ki faizlerde aşağı yönde bir revizyon olması ihtimali doğar, ne zaman ki enflasyonla ilgili, enflasyon düşeceğiyle ilgili beklentilerde herhangi bir sebepten dolayı bir e, geri geliş olur, o nokta itibariyle başta bankacılık sektörü olmak üzere e, tekrar e, borsaya dönüp bakacağız ama şu anda borsada olmanın zamanı değil kanımca.
Hı hı. E, peki şimdi dışarıya baktığımızda da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın her gün, her yeni gün açıklamış olduğu tarife savaşlarına ilişkin açıklamalarını yakından takip ediyoruz. Çin medyasında Amerika Birleşik Devletleri tarafının kendileriyle görüşme talep ettiğine ilişkin bir açıklama geldi. Geçtiğimiz günlerde Trump Xi beni aradı demişti. Yani birbirinden farklı açıklamalar geliyor. Sonra Çin tarafı bu açıklamayı reddetmişti ama hali hazırda baktığımızda E, Trump tarife savaşları ile ilişkin geri adım atabileceğine yönelik sinyaller gelmeye başladı. E, bunda hiç şüphesiz bir önceki gün gelen Amerikan ekonomisine dair e, birinci çeyrek büyüme verisi de önemli olacaktır diye tahmin ediyoruz. yüzde sıfır nokta üçlük bir daralmaya işaret, işaret etti Amerikan ekonomisi. E, bu veriler sonrasında da e, Trump'ın tarife savaşlarına ilişkin e, biraz daha ılımlı bir tavır sergileyeceğini bekleyebilir miyiz?
Bekleyebiliriz. Yani sıfır nokta iki büyüme beklenirken birinci çeyrekte sıfır nokta üç daralma geldi ki birinci çeyrek dediğimiz Ocak, Şubat, Mart. Yani daha hani ne Kanada'ya ne Meksika'ya ne Çin'e gümrük vergileriyle ilgili herhangi bir, e, aksiyonun olmadığı bir dönemi kapsayan bir durumda dahi bir e, küçülme varken şimdi bundan sonraki dönemde çok daha hassas hale geleceğiz.
Hı hı.
Orada satranç gibi oynanıyor. Bugün işte Çin'in Ticaret Bakanı'nın yaptığı açıklama, e, çok enteresandı. E, Amerika tamam biz görüşmeye varız. Amerika Washington'dan çok fazla mesaj geliyor görüşmeyle ilgili ama, e, işte sincere olsun, yani işte samimi olsunlar. Bu hani, e, Xi beni aradı gibi oyunlar yapmasınlar demeye getiriyor. İlk adımı atan da Çin kendisi olmak istemiyor, e, belli ki.
Hı hı.
Ama Trump da bu, e, olaydan dönmek için bir fırsat arıyor. Bunu görebiliyoruz. E, bu pozitiflik içinde zaten bu sabah baktığımız zaman işte Euro Stoxx vadeleri olsun, Amerikan vadeler hepsi yukarıda, M S C I Asya yukarıda, bizim vadelilerde sıfır nokta sekiz gibi yukarıda açtı. Yani Çin ve, e, sanki Amerika uzlaşma yolunda ilerliyor gibi. Amerika'da, e, dediğiniz gibi bu, e, stagflasyona girmeyi, resesyona girmeyi, e, göze almayacaktır. Çok ciddi bir şekilde popülarite kaybeden Trump bence daha fazlasını arzu etmeyecektir.
E, resesyondan ziyade e, stagflasyon ve yüksek enflasyon riski Amerikan ekonomisi için daha büyük bir risk midir sizce?
Şöyle, yani, e, sadece resesyon olmuş olsa şunu yapar, e, Merkez Bankası Fed, faizleri indirir, para basar, resesyondan çıkartır.
Hı hı.
Bunun, e, çıkışı çok kolaydır resesyonun ama stagflasyon olduğu takdirde yani, e, durgunluk var hem de enflasyon var. Yani yapacağım, vereceğim bir ilaç diğer tarafa kötü geliyor. Faizleri indiriyorsun, faizleri indirdiğin zaman, e, işte tamam ekonomiyi hızlandırabiliyorsun ama eş zamanlı olarak da enflasyonu yükseltiyorsun. Onun çözümü, onun ilacı çok daha zor olacaktır. Elbette stagflasyon daha korkutucu.
Hı hı hı. E, Fed'in tabii önümüzdeki dönemde nasıl hareket edeceği de önemli bir soru işareti. Bir yandan bir enflasyon riskiyle karşı karşıya ama bir yandan da bir resesyon riski var. Bir yandan da Trump'ın kendisine yönelik faiz indirim baskısı var. Bu doğrultuda beklentiniz nedir Fed'e yönelik? Çünkü bir yandan da bu gelişmeler altın fiyatlarını da etkiliyor.
E, Fed ya üç buçuğa indirmesi bekleniyor şu anda. C M E Fed Watch'tan takip ediyoruz. Biz swaplar üzerinden hesaplanan faiz indirimi ve onu kendimize girdi olarak alıyoruz.
Hı hı.
Biz herhangi bir ekstra bir tahmin yapmıyoruz. Yani üç tane daha, e, faiz indirimi olacak gibi. E, hakkaniyetli yapılması gereken de, e, budur. E, ben şu anda, e, Powell'ın da yani pozisyonunu korumak adına değil ama rasyonel olarak yapması gereken şey bu olduğundan dolayı faiz indirimine daha yakın durduğunu görebiliyorum.
Ee, işte, e, sonuçta iki bin yirmi altı, e, başına kadar görevini devam ettirecek ve Trump da görevden almayacağını söyledi. Ama her türlü uzaklaşıp baktığım zaman zaten doğru yolun faiz indirmek ve ekonomi biraz daha, e, hızlandırmak olduğunu görebiliyorum. Çünkü gelmiş olan enflasyon aslında talepten kaynaklanmıyor. Taleple ilgili bir enflasyon geldiği takdirde Fed'in politikaları etkili oluyor. Şu anda konuştuğumuz enflasyon riski bizim gümrük tarifeleri sebebiyle. Sen istediğin kadar faizi yüksek tarafta tut, gümrük tarifesinden dolayı enflasyon yaratıyorsun. Çok büyük bir talep olduğundan yaratmıyorsun ki o enflasyonu. Onun için hani ben faiz indirmeye devam etmesini beklerim Powell'ın.
Peki altın fiyatlarında bir düzeltme diyebilir miyiz buna? Yani altın fiyatlarında bir geri çekilme var. Ee, bir düzeltme beklentisi vardı zaten e, Mete Bey. Bu e, yaşanan geri çekilme bir düzeltme midir? Beklenen düzeltme midir? E, yatırımcılar açısından baktığımızda da altın almayı düşünenler açısından da bir alım fırsatı mıdır bu seviyeler?
Evet, yani ons altın müthiş bir hızla yukarıya üç bin beş yüzlere, üç bin beş yüz dolar seviyesine çıkmıştı. Şimdi oradan bir miktar geri çekilme oluyor. Daha önce biz faizlerle, global likiditeyle vesaire ilişkilendiriyorduk ama şu anda benim gördüğüm kadarıyla altında tek belirleyici faktör Çin'in alımları. Kasım iki bin yirmi dörde kadar neredeyse sekiz ay boyunca hiç altın alımı yapmayan Çin, ondan sonra sürekli olarak Mart dahil her ay düzenli olarak altın alımı yaptı. Ve şu anda çıka çıka altının toplam rezervlerindeki payı sadece yüzde yedi. Gelişmiş ülkelerde yetmiştir bu pay. Çin'de yüzde yedi ve diğer kalan kısımda Amerikan tahvilleri var ve Amerikan doları var. E şu anda Amerika'ya borç verme ve Amerikan tahvillerini elinde tutma motivasyonu Çin'in var mıdır? Ben emin değilim. Amerikan dolarını tutup Amerikan ekonomisine destek atma eğilimi var mıdır? Onu da zannetmiyorum. Bundan dolayı da Çin kanımca altın rezervlerini arttırmaya devam edecektir. yüzde yediden çok daha yukarıya çıkartabilecek mesafesi var. E, ondan dolayı Çin'in alımlarıyla ben altının en nihayeten çok çok uzun vadeli bakarsak böyle tabii ki aylık olarak birkaç ay boyunca aşağı da gelebiliriz ama çok uzun vadede e, çok da fazla kaybettirmeyeceğini, e, düşünüyorum. T L tarafta baktığımız zaman şu anda işte elli milyar doların üzerinde bir rezerv harcanmış durumda. Biraz kur da kırılgan hale, hale geldi. Yani T L altına, gram altına baktığımız zaman ben her portföyde olması gerektiğini düşünüyorum şu anda.
Evet, yani o zaman bu seviyeler bir alım fırsatı mıdır Mete Bey özetle?
Evet, uzun vadeli portföyler için alım fırsatıdır.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar.